Soğu, soğu. Soğu biraz daha soğu. Ayaza bırak. Tamam. Daha iliklerim donmadı çünkü daha.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Havayla. Giderek çetinleşiyordu şartlar.
Mahir bak hava çok soğuk. Gidelim eve.
Hayır. Ben verdiğim sözden dönmem. Üşüme, hadi gir içeri.
Ya hayır tamam. Donacaksak beraber donalım.
Ver bakalım. Galiba hayır diyemeyeceğim. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Oh. Oldu. Oh.
Ay Mahir çok soğuk ya. Dışarıda yaşayan insanlar nasıl dayanıyor bu soğuğa?
Dayanamıyorlar ki. Çaresizlikten gidecek yerleri olmayınca katlanıyorlar. Ne yapsın insanlar? Evsiz olmak, kimsesiz olmak, çaresiz olmak o kadar zor ki.
Hayır ben Ayşe'yi ziyarete gitmek istiyorum.
Git, ben gittim geçen gün.
Gittin mi? Hangi ara gittin? Ne zaman?
2 gün önce yılbaşında işte.
Neden gittin?
Çocuklara hediye aldım. Çizme falan bir şeyler aldım. İşte yeni yıl işte.
Ya.
Ha evet, tamam hadi büyütme. Gel. Öyle sevindiler ki. Gözlerindeki mutluluğu görmen lazımdı hepsini.
Ben de onlara bir yardımda bulunmak istiyorum.
Bulunabilirsin kolay. Yani telefondan bile yapabiliyorsun, ben öğretirim sana.
Yok hayır öyle küçük bir paradan bahsetmiyorum.
Bir tanem, senin büyük paran mı var ki?
Ya şu nezarethane olayından sonra babam bana iş kurmam için biraz para göndermiş. Ben onu çocuk esirgemeye vermek istiyorum.
Beni istemediğim için mi?
Hayır o yüzden değil. Yok. Babamın parasının bir kez de olsa böyle hayırlı bir yere gitmesini istiyorum. Bir de sen söylediklerinde haklıydın. Yani öyle kolay iş kurulmuyor. Ben altın kemerimi nasıl dükkan açayım? Nereden aklına geldi senin öyle çizme almak?
Babamın bana öğrettiği son şey neydi biliyor musun?
Neydi?
Pideci bir çocuğa bir ayakkabı almıştı. Bayram günü. Oydu işte bana öğrettiği son şey. İyilik yapmak. O çocuğun gözündeki o mutluluğu var ya. Ay ölsem unutmam. Ayşe'nin gözünde de aynısından vardı işte.
Baban ne güzel adammış mı?
Öyleydi vallahi. Rahmetli. Ne güzel adamdı. Adaletli. İyiliksever. Mert öyle. Çok güzel adamdı. Seni de çok severdi tanısa.
Allah derdi. Kız çocuklarını hediye eder, hediye olsun diye gönderir. Bize de bu kerata düşüverdi. Beni göster.
Oo, kimleri görüyorum.
Ha, iyi insan lafının üstüne gelirmiş. Bak bakayım kim o? O pide çocuk.
Ya.
Gerçekten.
Aa, sen hikayenin tamamını anlattın galiba.
Canım benim.
Tamam ağlama be.
Ya sen anlatmıştın bunu, çok kötü bir gün demiştin.
Hı.
Hey tamam be. Bana bak tamam hadi. Üzücü şeylerden konuşmak yok bugün. Oldu mu? Onlar ne?
İyi, geçmiş olsuna geldim ya. Meyve falan aldım. Bir de kestane aldım, gömeriz.
Aa güzel tamam olsun kardeş, süper hareket.
Size sıcacık çay getirdim. Ha. Bizim oğlum.
Sare.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.